Şimdi öncelikle çocuklara sevdiklerinin kaybı anlatılmalı mıdır, anlatılmamalı mıdır diye çok sorulan bir soru olduğu için önce onun cevabını vermeliyim. Bence kesinlikle anlatılmalı olduğu için soru o şekilde ama evet anlatılmalı. Çocuklar kaç yaşında olursa olsun sevdiklerini kaybettiklerinde bunu biz anlatmadan önce hissediyorlar. Çocukların hisleri çok kuvvetli. Etrafta bir şeylerin ters gittiğini anlıyorlar. Ve biz eğer onlara bu ters giden şeyden bahsetmezsek bir yakınını kaybetmenin yanında diğer bir sevdiği kişiye karşı da güvensizlik geliştiriyorlar. Neden bana yalan söylüyor? Neden bana haber vermiyorlar? Ve yaslarını doğru düzgün yaşayamıyorlar. Bir söz var, şu anda yazarını hatırlayamayacağım için söyleyemiyorum ama öyle. Yası yaşayabilmek, sevgiyi yaşayabilecek kadar olgunsanız, yası yaşayabilecek kadar da olgunsunuz demektir. Bu bebeklerin de kendine göre yas yaşayabileceklerinin göstergesi. Nasıl yaşarlar bebekler yaşı? Yani 0-1 yaş arasında bir yas yaşanabileceğini düşünüyoruz. Daha çok ağlarlar, gürültü çıkarırlar, huysuzluk yaparlar, yemek yemezler. Daha sık tuvalete çıkarlar. Diğer zaman dilimlerinde olanları söylemeyeceğim ama özellikle bunu söylemek istedim. Dolayısıyla biz çocuklara ölüm olayını anlatmak durumundayız. Nasıl anlatacağız? Her yaşa ayrı şekilde. Şunu bilmemiz gerekiyor. İlk 7 yaşa kadar çocuklar somut bilirler. Dolayısıyla onlara soyut kavramlardan, özellikle dini kavramlardan Allah baba aldı, yukarı gitti. Ondan sonra her gökyüzüne baktıklarında annesini, babasını alan birisinin orada varlığından korku duymaya başlıyorlar ya da yukarıya bakmak bile istemiyorlar. Cennete gitti. Cennet demek ki ne kadar kötü bir yer. Oraya gitmek ne kadar kötü bir şey. Senin annen melek oldu. Melek olmayalım o zaman. Bu melek olmak hiç iyi bir şey değil gibi algılayabiliyorlar. Dolayısıyla soyut kavramlarla değil, somut kavramlarla, bazen doğa olaylarıyla anlatmak çok önemli. Nedenselliğini ölümün, yani ölümün bir nedeni olduğunu 15'li yaşlara, 14'lü 15'li yaşlara gelene kadar çocuklar kavrayamıyorlar bile. Ama evrenselliğini, yani herkesin ölebileceğini 7-8 yaşından sonra kavrayabiliyorlar. O yaşlara kadar ölüm olayının herkesin başına gelen normal bir olay olduğunu bile anlamakta zorlanıyorlar. Böyle düşünerek, bunlara dikkat ederek çocuklara ölümü anlatmak, doğal bir olay olduğunu, Üzücü bir şey ama bir yandan da çok üzülünebileceğini ve bazı tepkilerimizi abartılı olmaksızın, başa çıkamıyormuş gibi davranmaksızın anlatabilirsek çocuk da bize duygularını net olarak ifade etme şansı bulur. Bazı danışanlarım evde olmuş abisinin, ablasının ölümleri ya da kardeş ölümlerinde evdekilerin hiçbir duyguyu ona ifade etmedikleri için kendilerinin de yıllar boyu yas yaşayamadıklarını çok anlatmışlardır bana ve onların üzerinde ne kadar olumsuz etkisi olduğunu.